Herkese selam. Benimle yoğun bir güne hoş geldin. Uyandım, hazırlandım ve işe gittim. İşe varınca iş kıyafetlerimi hızlıca giyindim. Siparişlerimi istenildiği gibi doldurdum ve kapattım. İnce sıvısını çektim, buzdolabında dinlenmeye bıraktım. Siparişlerimi istenilen görsellerdeki gibi süsleyip işim bitince tezgahımı temizledim. Bu bayram fıstıklı baklava yapmayı düşünüyordum. Ama vaktim olmadığı için el açması olarak düşünmeyin. Popüler olan hazır yufkaları aldım ve mükemmel sonuç çıktı. Vallahi o kadar güzel oldu ki ben artık açmayı bile düşünmem. Şerbetimi ayarladım. 6 su bardağı şeker, 6 su bardağı su. Kaynamaya başlayınca orta ateşte yarım saat kadar tutun. Daha sonra altını kapatın. Baklava yufkamı borcamıma göre kestim ama sizde 800'lük baklava tepsisi varsa daha iyi olur. Borcamıma 20 katını serdim. Arasına fıstığımı bıraktım. 300 gram fıstık kullandım. Kalan 20 katını da üzerine serdim. 350 gram tereyağı kullandım. Üzerindeki köpüğü aldım. Altındaki sütü kullanmadım. Videodaki gibi şekil verip 170 derece 50 dakika. Son halini story'de paylaşacağım. Vaktim kalmadı çünkü arkadaşlarımla buluşmak için sözleşmiştik. Hemen hazırlanıp çıktım. En sevdiğimiz mekanda buluşup hiç kilolarımı düşünmeden tıka basa yiyip içtim. Muhabbetimiz o kadar koyuydu ki zamanın nasıl geçtiğini anlamadım. Benimle bir günün sonuna geldik.